Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere örgü poğaça tarifiyle geldim. Ben önceden e, malzemelerimi hazırladım. Haydi hep beraber başlayalım. E, bu arada e, ölçü bardaklarım. Ben bunlarla yaptım. E, yoğurma kabımızı aldık. İçine suyumuzu, sütümüzü ve yumurta akımızı ekleyelim. E, toz şeker ve şekerimiz, toz şekerimizi, tuzumuzu ekledik. Bir güzel karıştıralım. E, bu arada malzemeleri videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen karıştıralım. Bu poğaça tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten muhteşem kabarık ve pufuduk pufuduk bir poğaça elde edeceksiniz. Daha sonra üzerine mayamızı ekleyelim. Ben bu marka kullanıyorum. Mayamızı ekledik, güzelce karıştıralım. Elenmiş unumuzu da üzerine ekleyelim. on su bardağı un. Kontrollü bir şekilde ekleyin isterseniz. Çünkü unun markasına göre bazen değişebiliyor alacağı un miktarı. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Şimdi bekletmeye alacağım hamurumu. Bir saat kabarana kadar bekleyelim. Ondan sonra parçalarını ayırıp şekil vereceğiz. Kıvamı bu şekilde. Kulak memesi kıvamında. Şimdi hamurumu bekletmeye alıyorum. Evet, şimdi mayalanmaya bıraktığımız hamurumuzu açmaya geldim. Bakalım kabarmış mı? Oh, güzelce kabarmış. Şimdi tezgahın üzerine alıp havasını alacağım ve bezelerini ayırmaya başlayacağım. Evet, şimdi hamurumu tezgaha aldım. Havasını alayım. Ondan sonra iki eşit parçaya böleceğim. Şimdi bu kestiğimiz parçayı da tekrar iki parçaya böleceğiz. Şimdi bu kestiğimiz parçaları yerine koyalım. Hamurumuzun üzeri kötü olmasın diye. Bu da burada dursun. Şimdi bezeleri açmak, bezeleri bölmek için <clears throat> ben böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Benim daha çok kolayıma geliyor. Siz nasıl kolayınıza gelirse öyle yapın. Şimdi burayı da on iki eşit parçaya böleceğim.
Evet arkadaşlar, bu kestiğim parçaları böyle bezeler haline getirdim. Ee, toplamda yirmi dört parça var. Şimdi buna nasıl şekil verdiğimi göstereceğim sizlere. Şekil vermek çok basit. Şimdi üç tane parçayı böyle alıyoruz. Bu parçayı diğer parçanın üzerine ekledim. Daha sonra bu parçayı da ortalarına ekliyorum. Bakın böyle örgü örer gibi yapıyoruz. İşte bu parçayı bu şekilde elde ediyoruz. Şekilde gayet güzel oldu. Şimdi diğer parçaları da örelim. Şimdi o yirmi dört parçayı böyle birleştirdim. Bunu da üzerine örtüp biraz mayalayalım. Ki güzel, ki pişerken güzel mayalansın. Diğer ayırdığım bezeleri de örgü şekline verdim. Bir taneyi fazla yapmışım. Arttı. Ben de böyle yuvarlayıp ortaya koydum. Bunu da üzerine bekleyip biraz bir beş dakika kadar mayalansın. Öyle fırına atayım. Mayalanan poğaçalarımızın üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Ben yumurta sarısının üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Böyle daha iyi kızardığını düşünüyorum. Tüm poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdüm. Ee, şimdi mavi haşhaş dökeceğim üzerine. Ben susamı dökerek çok sevmediğim için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Poğaçalarımız şimdi fırına hazır. Birinci fırına attığımız tepsi pişti arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz kapatacağım ki biraz yumuşasın diye. Gayet güzel oldular. Evet arkadaşlar. Poğaçalarımız pişti. İki tepsimiz de pişti. Gördüğünüz gibi gayet yumuş yumuş olmuş. Malzemeleri e, alta ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplarım. Lezzeti mükemmel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.